bin dokuz yüz yirmi sekiz, Iowa, Amerika Birleşik Devletleri. Bu tarih ve yer, sıradan bir çiftçi kızı olan Emma Schmidt'in hayatının sonsuza dek değiştiği bir dönüm noktasını işaret ediyor. Emma'nın hikayesi, modern tıbbın ve bilimin sınırlarını zorlayan tarihin en tüyler ürpertici ve tartışmalı paranormal vakalarından biri olarak kayıtlara geçti. Her şey, Emma'nın etrafında duyulmaya başlanan gizemli sesler ve açıklanamayan olaylarla başladı. Ailesi, kızlarının giderek tuhaflaşan davranışlarından, anlamsızca konuşmasından ve kontrol edemediği öfke nöbetlerinden endişe duymaya başladı. Emma, daha önce hiç bilmediği dillerde konuşuyor, normal bir insanın sahip olamayacağı bilgilere sahip olduğunu iddia ediyordu. Geceleri odasından gelen eşya sesleri, duvarları tırmalayan gürültüler ve aniden değişen vücut ısısı ailesini çaresiz bırakmıştı. Doktorlar Emma'nın durumuna bir teşhis koyamıyordu. Psikolojik rahatsızlıklar üzerinde durulsa da semptomların hiçbiri bilinen bir hastalıkla tam olarak örtüşmüyordu. Ailesi, bilimin yetersiz kaldığı bu noktada son bir umutla kiliseye başvurdu. Emma'nın bir ruhani varlık tarafından ele geçirildiğine inanıyorlardı. Bu başvuru üzerine Katolik Kilisesi duruma müdahale etmeye karar verdi ve Peder Theophilus Riesinger liderliğinde bir şeytan çıkarma ayini düzenlenmesine izin verildi. Ayin bir manastırda sıkı güvenlik önlemleri altında başladı ve tam yirmi üç gün sürdü. Bu süreçte yaşananlar tanıkların ifadelerine göre adeta bir korku filmini andırıyordu. Emma'nın inanılmaz bir fiziksel güç sergilediği, havaya yükseldiği, kutsal nesnelere karşı aşırı tepkiler verdiği ve odadaki insanların en gizli günahlarını bildiği iddia edildi. Rahipler günlerce süren dualar ve ritüellerle bu varlıkla mücadele etti. Sonunda yirmi üçüncü günün şafağında büyük bir çığlığın ardından Emma'nın bilincini kaybettiği ve uyandığında hiçbir şeyi hatırlamadığı söylenir. O günden sonra tüm paranormal olaylar sona erdi ve Emma normal hayatına geri döndü. Peki, Emma Schmidt'in yaşadıkları gerçekten şeytani bir varlığın müdahalesi miydi yoksa teşhis edilememiş ağır bir psikolojik travmanın sonucu muydu? Bu gizemli vaka bugün bile paranormal araştırmacılar ve bilim insanları arasında hararetli bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Cesaretin varsa izle, yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla gizemli hikaye için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videonun uzun anlatım şekli kanalımda beklerim.